Batan güneş beni al, dönmem artık bu yerlere. Felek sanki inat etmiş bütün kastı sevenlere. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Of, benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim. Of, benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim. Şu üç günlük dünyada.